Hayır be. Gel. Gel. Yer değiştirip duruyoruz.
İşemiş. Kanka domates de işemiş bak. Bak bak kanka.
İnşallah ikincide tatlı gelir. Şimdi biraz derin bir araştırma yapacağız.
Kanka.
Yemeyeceğim. Video ayarlarımla.
Yemek gelmiyor, yemek alınıyor.
Bir şey olmaz. Da. Videoyu başlattım.
Götünden baş. Şerefe.
Şerefe deme annem. <laughs> Gel gel. Çeksin. Ama şerefe değil. Haram. Ya arkada amca çıkıyor ya. Ne şey verir mi size? Ne şey verir mi size?
<laughs>
Bir dakika, ben bir <clears throat> kırmızı başlıklı kız olacağım. Başlıklı kızım.
Ben de ayıyım.
Lan yamultma ya. Ne kadar yaşlandım ben. 5 saattir oturuyoruz ha, canım sıkıldı. <clears throat> Kırmızı başlıklı kız overthinklenirse.
Ormana
Ya dur bir. Abuk sabuk hareket. Ya bu niye burada ya?
Tabağına bak. Kanka tabağına.
Çünkü sen değil, ben kurtla evleneceğim. Onu da bir çek ya. Bir şey diyeceğim. İkinci alma şansım var. Umarım tatlı gelir. Patates. Sucuklu yumurta.
Hamburger.
Ne?
Kanka çok susadım. Su içebilir miyim?
Dur be.
Suyunu içebilir miyim?
Tamam iç. Limonlu su almış bad girl. Şimdi anladım. Soda almış. Bunun da su içmeyin. Bu soda. Tam bitti.
Hayır inşallah.
Suyumu ver artık. Hepsini içti ya. Aa! Nasıl içtin lan hepsini?
Yardım edeyim mi? Kanka alkol.
Sus. Şarkı değil. Hangi şarkı? Ses gelmiyor ama. Geliyor mu? Ama geliyor.
Tat.
Ama bura arkadaşların şarkıya bak. Aa, durdurdular.
Benimle evlenir misin?
Hayır. Tamam.
Tamam. Yürüsün ama.
Benim verir misin?
Benim de param yok aşkım. Ekmek, ekmek.
Bana verir misin?
<laughs> Allah.
Benim ekmeğim var.
Aldatıldım.
Hasan param var.
Hangi aslan?
Kruvasan.
Ay, rezil olduk bak. Buraya geliyorlar. Şuraya koy.
Ben bunu içecek ya.
Tekrar içecek istiyorum ben. Aha geliyor geliyor. Kalem miyim? Neyse ben de kaldır dedi. Onda değil.
Benim kariyer peki. Benim kariyer peki. Yok işte yabancı işletme yazarım.
Gelince ona şaka yapacağım. Yüzük. Ay evleniyoruz. Gözlerini kapat.
Spor yapıyorum da var yulaflı. Yulaflı yok mudur ya?
Ah. Şimdi sen bunu ısırırken içinden yemek geliyor. Her canım. Mükemmel iyi bir şey geliyor. Ya bir susun ya.
Kaldığımız yer.
Şimdi ben bunun köfte olduğunu falan sandım. Kokusuna bakar mısınız? Altında patates püresi var sanırım. Gösterebiliyorum umarım. Eleştireceksin. Benimkiydi belki. Adam oraya koy. Ha buradaymış.
Çok değişik bir yapı.
<laughs> Burada akşam oldu fark ettiniz mi? Brokoli ve şuradaki küçük salata ne alaka bilmiyorum ama onları yemeyeceğim.
Kanka resmen yarın okul yok.
Bitti. Bir yer yine.
Tatil. Kekolardan uzak duracağım.
Bu patates püresi aşırı tuzsuz.
Çok üşüdüm.
Tuz lazım. Bu tuz mu?
Evet.
Şimdi tuz attım. Umarım fazla atmamışımdır. Böyle biraz acı.
Brokoli mi?
Brokoli mi yiyorum ben sence? Patates. Bıçağı da sunum olsun diye. <laughs>
Patatesler tabii ki acı olacak da brokoli sen hiç denedin mi?
Ben brokoli yemiyorum. Etin tadına bakacağım.
Değişik bir tadı var.
Domuz eti çıkıyormuş.
Ay ben domuz eti yemiyorum. Ne eti diye soralım mı?
Ya salak mısın? Herkes Müslüman zaten buradaki.
Ne?
O yüzden domuz eti çıkmaz ye.
Kanka ilk baştaki yemek.
Çok güzel. Ay o çok kötüydü.
Orta, diğeri ortaydı, bu en güzel.
Eleştirici ama bunu da eleştirici. Orta mı? Ben onu da yemedim. Onca saat sonra anca doyurdular karnımıza.
Kanka müthiş. Kanka çok Anladım. Bu inek veya kuzu eti.
Molası.
Ben de kötü.
Evet efendim, kıymetli bu güzel çiftimizin çok
Nereye gitti bu şimdi? Bu arada yani kendimi çekmeyeceğim canım sefer diye. Durmuyor. Patates acı, et de biraz acı.
Yer gibi geceleyin ateşler düşünsen
Ekmeği neden tuza basıyorsun? Abinin örnekleri çok iyi.
Bir ceylan su içmeye iner, çayırları bürüken,
Kan var sana.
Bürken geçer gibi.
Herkesin ses dinlemenizi istiyorum ben.
Seni düşündükçe gül dikiyorum ellerinin değdiği yere, atlara su veriyorum. Daha bir seviyorum dağları gülüm, her akşam seninle. Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni.
Abi
Seviyorum su içer gibi.
Ağzımı da yiyip su içer gibi. Bak bak güzel öyle. <laughs> Çiftleri sahneye davet etmek. Biz gideriz biliyor musun?
Hadi gel gidelim.
Ama yiyelim, açım.
Ben gittim gideli, sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gideli, sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gideli. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Evet, direkt oyun havasına geçelim mi?
5 saattir içecek bekliyorum. Bunu da bitti artık.
İnce bele, gülüşün gülden güzel deme dedim vurgunum ey Konya'nın yürü, yürü yavrum yürü,
Anneannemin orada bir tane
Şimdi de buradan geçti anam Konyalı'nın biri.
Halaya kalkalım.
Bastırmam Konyalı'dan başkasını. Sular soğuk içilir mi? Neredesinler şeker yesinler. Bu kız bol.